Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar bedava Tron kazanabileceğimiz bir siteden bahsediyorum. Sitemizin adı TronPick. Hala kaydolmayan arkadaşlar için sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklıyorsunuz. Bakın buradan sign up kısmına geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın burada kaydolmak için sizden bir username yani kullanıcı adı istiyor. Ondan sonra e-posta adresinizi yazıyorsunuz buraya. Password, repeat password kısımlarına iki kere kendi oluşturduğunuz şifrenizi yazıyorsunuz ve buradaki bakın captcha'yı görmüş olduğunuz sayıları, rakamları yazıyorsunuz. Ondan sonra da sign up'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Site arkadaşlar kayıttan sonra size on tane bonus faucet verecektir. E-mailinizi doğrulayacaksınız. Doğruladıktan sonra buraya geliyorsunuz. Bakın role kısmına tıklıyorsunuz ve buradan bedava bir şekilde yüz elli tron'a kadar hediyeler kazanabiliyorsunuz. on kere çevirme hakkınız vardır arkadaşlar. Onun dışında her saat buradan musluk yani faucet yapabiliyoruz. Bakın şimdi göstereceğim size. Şimdi captcha'yı çözüyoruz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi captcha'yı çözdük. Ondan sonra claim kısmına tıklıyoruz. Bakın sıfır sıfır beş tron verdi bana ve arkadaşlar bir saat sonra tekrar buradan sıfır sıfır beş tron kazanabileceğim. Ama arkadaşlar seviyenizi yük-, yükseltirseniz, mesela şu anda ben Stone seviyesindeyim. Iron seviyesine gelirsem her saat sıfır sıfır bir, Bronze'a gelirsem sıfır sıfır iki ve en son seviye olan Master seviyesine gelince her saat otuz tron buradan bedava bir şekilde musluk yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani günlük yedi yüz tron bedava bir şekilde kazanabilirsiniz. Onu arttırmak için arkadaşlar bakın Wager'd bölüm var. Benim şu anda otuz sekiz tronluk bir hacmim var. elli tronluk hacme ulaştığımda Iron bölümüne geçeceğim. beş yüz tronluk bir hacim olunca Bronze. Buna göre hacminiz arttıkça da seviyeniz artıyor arkadaşlar. Hacminizi nasıl arttıracaksınız? Bakın burada Games kısmı var. Buradan oyunlar oynuyorsunuz ve her oyun oynadığınızda hacminiz artıyor arkadaşlar. Bakın burada şans oyunları var. Bakın, bakın arkadaşlar mesela Dice bölümüne geldik. Burada ne kadarlık bir miktar diyor. Mesela tüm paramızı bastık. Bunu yüzde en düşüğüne getirdik. Auto'ya bastık ve Auto Dice kısmına tıkladık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın üstte benim bakiyem sıfır sıfır doksan ikiden sıfır sıfır doksan beşe geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın şu an doksan yedi oldu. Buradan bu şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi otuz sekizden otuz sekiz nokta altmış yediye geldi. Hacmim de bu şekilde de buradan hacminizi arttırabiliyorsunuz. Diğer oyunlara da bakabilirsiniz. Onun dışında Eğer yatırım yaparak oyun oynamak isterseniz deposit bölümü var. Buradan buna tıklıyorsunuz ve cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz. Buraya da isterseniz bir tron, isterseniz yüz tron fark etmez. İstediğiniz bir miktar gönderiyorsunuz. Ondan sonra onu da faucet yaparak ya da oyunlar oynayarak arttırıp çekim yapabilirsiniz. Çekim kısmı için bakın withdraw bölümü bulunmakta. Bakın minimum çekim on beş tron. Buraya tron cüzdan adresinizi, buraya çekmek istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Ve withdraw kısmına tıkladığınızda çekiminiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Buradan bu şekilde. Onun dışında referans kısmı için affiliates bölüm mevcut. Burada bizim referanslarımız var. Bakın on dört tane referansım var. Referanslardan toplam kazancımız. Burada bizim referans linkimiz. Bunu buradan kopyala diyerek kopyalıyoruz ve arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Bakın onların yaptığı faucetler, oyunlar hepsini buradan görebilirsiniz. Referanslarınızdan da yüzde ellilik bir komisyon elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan yatırımlı, yatırımsız güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.